Beşer, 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 Beşer. Beş kere bağırttırıyorsun beni ya.
Uyandım abi, hemen geliyorum.
Günaydın Beşer.
Günaydın abi.
Normalde patron benim, çırak sensin. Yani senin beni uyandırman gerekirsen ben seni uyandırıyorum. Hayırdır? Aramızda bir ilişki mi var Beşer?
Haklısın abi. Uzun süredir ilk kez yatakta yattığım için kalkma işini beceremiyorum şu sıralar.
Yavrum bir soru sorarız, bir laf söyleriz, arkasından acıların çocuğu tribi. Gözünü seveyim, bırak şu tripleri ya. Şükret halini oğlum, Somali'yi düşün, terbiyesiz.
Tamam abi, hemen geliyorum.
Hadi.
Terbiyesiz.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Abi korniş koptu. Aslan abi kızma ama bizim köye toplam bu kadar elektrik faturası gelmezdi be abi.
Doğru söylüyorsun Beşer. Ampulleri teker teker patlatacak Aslan abin, sen gör.
Oho, vallahi bizim köye bu kadar su faturası bile gelmezdi ya.
Evde su aygırı besliyoruz sanki. İçilen suya da ayrı para veriyoruz, yanlış anlama yani.
Vallahi bizim köyde doğalgaz yoktu ama olsaydı bu kadar fatura gelmezdi abi ya.
Sen merak etme, ben mesajları alıyorum. Keseceğim o doğalgazı böyle, gideceğim tak, enerji enerji kalmayacak, merak etme.
Ana, bu telefon faturası mı?
Ya telefon faturasıyla sizin köye baz istasyonu kurulurdu değil mi? Sen merak etme, o telefonu da keseceğim kablosundan hem de.
Ya Aslan abi istersen ben bu evi boşaltayım abi ya. Dükkanda kalırım ya. Nereden baksan bin lira tasarruf etmiş oluruz.
Yavrum şimdi seninle benim ne alakam var? Nereden çıkarıyorsun şimdi ya? Of. Ben tümden yok etmek istiyorum, tümden. Alışverişi kesmek istiyorum bak. Burunları biraz sürsün ne olacak? Senin bana zararın yok, rahat ol, rahat.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.